Selamun aleyküm arkadaşlar. Şengül'ün Ev Hali YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tirit yapacağız inşallah. Bugün bizim canımız tirit istedi. Şimdi son ekmeği yapıyorum. Hamur yoğurdum. Tam 11 tane oldu. Sonuncuyu yapıyorum. Arkadaşlar bugün bizim canımız tirit istedi. Ben yufkayı biraz ince yapamıyorum ama gene de hazır yufkalardan iyi. İyidir yani. Kendi yapmamız. Sonuncu yufkayı açıyorum inşallah. Heyecan yok. Böyle. Samsun yöresine ait, Sinop yöresine ait bir yemek bu. Kışın daha çok tercih edilen bir yemek. Tavuk suyuyla, tereyağıyla olduğu için genelde böyle kış aylarında yapılır. Alışkın olunca da canımız istiyor. Yufkasını kendim yapmak istedim bugün. Köylerde annelerimiz eskiden çok yapardı böyle. Yemeği bile yufka yapardı. Şimdi biz yılda, ayda, yılda bir kere yufka yapmaya <laughs> üşeniyoruz. Evet, açabiliyor muyum arkadaşlar? Yorumlara yazın. Beni destekleyin, kanalıma abone olun, arkadaşlarınıza önerin. Sayfalarınızla paylaşın arkadaşlar. Desteklerinizi istiyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. Böyle son yufkayı açıyorum. 11 tane çıktı. Bakalım kaç tanesini keseceğim. İnşallah. Evet, son yufkayı yapıyorum inşallah. Evet, sonuncu yufkayı yapıyoruz. Orada bir tereyağı.
Evet. 11. yufka pişiyor.
Buranın ışığını yakar mısın sana zahmet anne?
Ama her yerde <laughs> un oldu.
Temizledikten sonra ne önemi var canım? Yaparken olur öyle.
Ama çok leziz bir yemekti. Çok güzel.
Yapanlar bizim gibi akşam yemesin. Sabah yiyin, akşama kadar eritin. Ağır bir yemek.
Aslında ben de öyle yapmayı istiyorum ama mecbur herkes bizim akşam toplanıyor. Evet, yağ da cızır cızır olmaya başladı. Onun altını kıs çünkü daha ekmeği keseceğiz. Nasıl yapabiliyor muyum arkadaşlar? Sinoplular, Samsunlular kadar böyle. Ben de Samsunluyum ama köydeki hatunlar kadar becerikli değilim. Ama kendimize yetiyorum çok şükür. Evet, pişti ekmeğimiz. Şimdi onları keseceğim. Kapatalım ışığımızı. Işığımızı kapatalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8 yufka yeterli. Bunlar kalsın. Şimdi böyle kesiyoruz ortadan. Bu şekil. Buna da bilek gücü lazım arkadaş.
Evet, bu şekil. Şimdi böyle. Şimdi bir daha böyle. Oluyor mu? Arkadaşlar 11 yufkayı bir saatte falan yaptım. Bence yine iyi, becerikliyim. Hazır yufka da alıyoruz ama hazır yufka böyle kendi yapman kadar lezzetli olmuyor. Tabii beceremeyenler mecburen hazır yufkayı yapacak. Şimdi bu şekil böyle. Bayağı da küçük olmuş yufkalarımız. Bu şekil katlıyoruz.
Bir tane versene.
Ne yapacağım?
Ne yapacağım işte.
Kuru tamam. Bu şekil.
Yağ ne alemde?
Tamam, onu kıstık ya altını. Böyle katlıyoruz. Gösterebiliyorsun değil mi?
Hı hı.
Şimdi biraz durdursak. Evet arkadaşlar, tritimiz böyle. Ekmeklerimizi ıslıyoruz. Yaklaştır böyle tavuk suyuyla. Bu şekil. Şimdi böyle elimizle diziyoruz. Böyle. Bu şekilde ıslatıyoruz. Tavuk su bu. Tavuk suyu. Tereyağı ile de yağlıyoruz.
Tirit. Bunun adı tirit. Bunu Sinoplularla Samsunlular çok yapar. Bilmiyorum daha başka yerlerde yapanlar var mı? Böyle iyice ıslatıyoruz. Bu şekil. Biraz zahmetli yemek. Yemesi çok güzel ama evet. Böyle bir bu ördek kanadı köyde komşumuz verdi bana. Köyden getirdi.
Tam göstersene.
Şöyle bu şekil.
Gerçek, gerçek kanat yani, hakiki.
Evet. Yağımızın da dibi kaldı artık. Son. Şöyle bu şekil yağlıyoruz. Arkadaşlar bu biraz bol yağı seviyor. Tereyağı, az da sıvı yağ kattım ben. Bu şekil. Yani bizler çok seviyoruz. Samsun yöresinde, dediğim gibi Sinop yöresinde bu yemeği çok severler. Hele de kış geldiği zaman genelde her evde yapılır. Şimdi böyle de üstüne tavuk etlerini döküyoruz.
Daha önceden düdükledik.
Evet. Bu şekil. Şimdi ben hepsini koymayayım. Şimdi bu şekilde de yeniliyor arkadaşlar. Böyle içine ister sade katlayın. Böyle. Bu şekil. Bir tane de sade katlayayım ben. İsterse böyle. Neyse bu sadesini yiyeyim. <laughs> Bu kalın oldu. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayranın kenarda anne. Şurada. Eline sağlık. Çok leziz gözüküyor.
Harika olmuş. Evet, ayranla böyle arkadaşlar harika oluyor. Bugünlük de bu kadar. Yapıp yiyenlere afiyet olsun inşallah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi, sayfalarınızda paylaşmayı. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.